Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte bulut kadar yumuşak, üzümlü, çikolatalı, nefis bir kek hazırlıyoruz. Kekimiz için hemen hazırlığa başlıyorum. Yumurtasını ilk önce ayırmıştım. dört adet yumurta kullanıyorum. Akını ve sarısını ayırıyoruz. dört adet yumurta akına bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum ve köpük köpük oluncaya kadar çırpıyorum. Köpük köpük olup kar haline gelinceye kadar çırptım. Şimdi ayrı bir kaba dört adet yumurta sarısı ve yarım su bardağı toz şekeri ekliyorum. Birlikte çırpıyorum. Yumurta ve şekeri çırptıktan sonra üzerine tamamen rengi açıldığında bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve karışıncaya kadar çırpıyorum. Yağ karıştıktan sonra üzerine sütünü ilave ediyorum. Bir buçuk su bardağı süt kullanıyorum. Süt de karışıncaya kadar birlikte çırpıyorum. Süt karıştıktan sonra üç su bardağı un, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ekliyorum ve çırpıyorum. Tamamen karıştıktan sonra hazır demektir. Şimdi bu aşamada kar haline getirmiş olduğum yumurta akını aşama aşama ilave ediyorum ve karıştırıyorum. üç aşamada ekliyorum. Bakın yumurta akını kar haline gelen köpük köpük olan ve bu şekilde kaşık ile söndürmeden güzelce karıştırıyorum. Kalan yumurta akını ekliyorum ve karıştırıyorum. Yumurta akını kek harcına yedirdim. Çok güzel bir harcımız oldu. Üzerine bir su bardağı çikolatalı şekerleme ekliyorum. Arzu ederseniz damla çikolata da kullanabilirsiniz. Bu şekilde şekerlemelerim vardı. Onları değerlendirmek için hazırlıyorum. Ayrıyeten bir su bardağı kuru üzüm kullanıyorum. Bunun üzerine hafif un serpiyorum ve un ile karıştırıyorum. Un ile karıştırdıktan sonra kek harcına ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi üzümü ilave ettikten sonra dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Bu aşamada çok fazla üzümlerin üzerindeki unun kaybetmeden hafif karıştıralım. Dibine batmasın üzümler, kekin içinde üstte kalsınlar. Kek harcını büyük boy yirmi altı veya yirmi sekiz santimlik kelepçeli kalıp kullanabilirsiniz. Ortası delik bir kalıp kullanabilirsiniz. Önceden ısınmış yüz seksen derece alt üst ayarı fırında Pişiriyorum. Fırından çıktıktan sonra üzerine pamuklu bir örtü örtüyorum ve dinlendiriyorum. Yaklaşık kırk beş elli dakikada pişiyor. Bunu da söylemek istiyorum. Ilıdıktan sonra kalıptan çıkarıyorum. Bakın çok güzel kabaran, yumuşacık, çok lezzetli güzel bir kekimiz oldu. Üzerine hazır çikolatalı sos koyuyorum. Bu aşama tamamen size kalmış. Pudra şekeri serpip servis yapabilirsiniz. Veya bu şekilde çikolatalı sos gezdirip üzerine fındık koyabilirsiniz. Tamamen süslemesi size kalmış. Yumuşacık, puf puf, içi çikolatalı, üzümlü güzel bir kek hazırladık. Çok güzel kabaran, lezzetli mi lezzetli bir kek oldu. Mutlaka denemelisiniz bu güzel keki. Çok fazla soğumasını bekleyemeden hemen sizler için bir dilim çıkartmak istiyorum. Sizler tabii ki biraz soğuduğunda çıkarırsanız daha güzel olacaktır. Ben e, çikolata olarak çikolata şekerlemesi kullandım. Pasta süsü veya kurabiye sosu süsü olanlarından. Gördüğünüz gibi içinde çikolata görüntüsü değil de dalga dalga bir görüntü verdi. Bu da çok yakıştı. Sizler tabii ki evinizde damla çikolata var ise onu kullanabilirsiniz. Kuvertür çikolata var ise onları küçük parçalayıp da ekleyebilirsiniz. Bakın şöyle dokusunu da gösterip videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.